Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. 24.000 liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol x'ler yakalamaya geldik sevgili dostlarım. Bakalım nerelere kadar gidebileceğiz, uçabileceğiz, neler yapabileceğiz hep beraber izleyelim. 13x'te de uçak bizi karşıladı. Sağ olsun, güzel bir selam gönderdi bizlere. Umarım bu pembeleri, bu güzel uçuşların bizde de gerçekleşir abi. Biz de kasamızı doldurur, işimize bakarız. Haydi bakalım. Şöyle 250 ve 250 ilk elden yerimizi bir alalım bakalım. Ne oluyormuş, ne bitiyormuş hep beraber görelim. Hadi oğlum uçuyorsun. Uç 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 uç. Güzel güzel uç. Pembe sonrası pembe fena meşhur bu oyunda. Ben biliyorum. Daha önce çok başıma geldi. Çok başıma geldi. 6x kaçtı. 6x de güzeldi. Basılabilirdi. Neyse, sıkıntı yok. Mavi X de güzel. Ay mavi X diyorum ya. 6x de güzeldi. Keşke bassaydık. Olsun. Canımız sağ olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 23.000'e düştük. Güzel. 1.97. Mavi de yaptı bize sağ olsun. Acelemiz yok abi. Yeneceğiz. Kazanacağız. Kaptanı avlayacağız. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin abi. İnancımız var. Hadi kaptan. Haydi Ali kaptan. Yapma be. Biz hadi diyoruz, sen 1.26 atıyorsun bize. Ayıp değil mi? Ayıp. Çok ayıp kaptan. Vallahi çok ayıp. Ama olsun. Canın sağ olsun. Sen bizi kırmazsın, ben biliyorum. 1.94 güzel. Şurayı 250 yaptık. Tekrar yanlışlıkla 10 liraya bastık. Devam ediyoruz. Haydi. Haydi.
Hadi be kaptanım uç. Uç be oğlum. Uç be yavrum. Ha kaptan? Ah be. 2.57 az. 2.57 az. Vallahi 2.57 az. Go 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 kaptanım hadi. Hadi ya sen yüksek uçarsın ya, ben güveniyorum sana hadi. Başaracağız beraber hadi. Hadi benim kaptanım. Of, puf, ikilerden sıyrılmamız lazım ama kaptan yapma gözünü seveyim bak. Vallahi ayıp oluyor. Kaptan, kaptan üzüyorsun beni, üzüyorsun beni. Vallahi üzüyorsun bizi kaptan. Ver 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 ver. Adamsın lan. 5000 lira temiz. Adamsın oğlum kaptan. Kasamız azalmıştı. Kendimizi toplamamız için güzel oldu bu X. 10x yakaladık. 5000 liramızı aldık. Kasamıza koyduk. Şimdi. Oğlum gene 45-50 lira çıktı ya. Gene mi erken bastık ya? Vallahi gene erken bastık. 78x. Eyvallah kaptan. Eyvallah oğlum. 25.000 devam. 25.000'den devam.
Yapma be. Biraz daha git. 2.78 az. Vallahi az. Hadi oğlum. Haydi yavrum. <clears throat> Yapma, yapma, yapma. İkilerden sıkıldık. Tamam, şimdi neredeyiz? Başladığımız yerdeyiz değil mi? Başladığımız yerdeyiz. O zaman. Başladığımız yerdeyiz. 1-0. Sağ ol. Başladığımız yerdeyiz ve 1-0 verdin bize. Sağ ol. Gerçekten sağ ol. Canın sağ olsun be kaptan. Eyvallah. Hadi ama, hadi ama üzüyorsun bizi. Bizi üzme. 23 bine düştük tekrar. Bir tane daha alsak var ya şeyi. Pembeyi. Süper süper olur var ya. Hadi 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 hadi. 5 oldu. Aa, 5 olmadı bile lan. 5'te basılırdık ha. Basardık vallahi 5'te. Püh. Ulan be. Yapma kaptanım, yapma ya. Gözünü seveyim ya.
Hadi uç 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 uç. Hadi benim güzel kaptan. Oy 3.98 kötü. 3.98 kötü. Hadi be oğlum. Hadi artık uç lütfen uç lütfen uç lütfen uç lütfen uç. Aa, hadi ama. Kaptan yapma be. Allah Allah. Allah Allah. 1-0. 20 binde dururum dostlar. 20 binde dururum abi. 20 binde durmam da lazım aslında. 20 binde durmamız lazım. 4000 zarar yeter. Çok zarara gitmeyelim. Çok zarar etmeyelim abi. Hadi uç oğlum. 4.16 Allah senin bildiği gibi yapsın. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al şu 65 lirayı temizle bizden. Al bak keyfini. 10x yakaladık ama yetmedi abi maalesef. Bir sonraki oyunlarda kötü oynadık. Önemli değil, sıkıntı yok. Canımız sağ olsun diyelim. Bizim için bir problem yok abi. Bugünlük böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok. 65 verdik, tamam. Sevgili dostlar, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Sizlerden ricamdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay abi.